Karabiga, Karaburun açıkları. on tane karaboyunlu dalgıç. Kış formunda Karabiga sahillerinde kışlıyorlar.
Havalar böyle giderse ben pazartesi günü suya girerim.
Mağara kontrolüne mi?
Hmm. İki kameranın sonuçlarını aldık. Bir de güzel çekimler çıktı mı? Oo, değme keyfimize.
Kesinlikle. İnşallah yeni...
Ben inanıyorum ya. Yani eğer çalıştıysa kameralar, bir arıza yoksa, çok büyük bir fırtına olmadıysa bence bomba gibi çekimler çıkacak.
Ben de umuyorum çünkü daha önce bunu başardık. Mağarayı kullandığını ispat ettik.
Bu, bu fok biraz daha fazla olsaydı popülasyon olarak mesela katı atıklarla ilişkisini de çalışabilirsin. Bak şu plaja bak. Canım plaj ama çöp dolu.
Doldurmuş. Doldurmuş, evet, yani basmış. Kuzeyden, İstanbul'dan ve Tekirdağ'dan gelen çöpler. Hep burada Poyraz ve Karayel hakim ya Ozan'cığım. Kuzeyden devamlı yüzey akıntısı var.
Veya buradaki deniz kuşlarını çalışsak kesin bunların içinden de çıkar atık.
Hı hı. Tabii.
Mide içeriği.
Yutmuşlardır. Doğru. Ve ölenler de vardır. Biz görmüyoruz tabii.
Ölenlerin öldüğü yerde, yani şeyin kafesinin, göğüs kafesinin içinde zaten buluyorlar.
Hı hı. Kursakta. Bazen midede.
Şu fenerler, bunlar fenerlerimiz, bunlar geliyor bizimle. Bundan dört buçuk beş yıl kadar önce bütün bu sahil şeridinde termik santrallerin yapılması söz konusu oldu. Ve şu anda bir tanesi yapıldı. Bu esnada diğer santrallerin de yapımı söz konusu iken biz araştırma çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Marmara'da zaten vardı araştırma çalışmalarımız ve buradaki özellikle nesli tehlike altındaki türlerin belgelenmesi üzerine çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar hala devam ediyor iki bin on yedi yılı içerisinde.
Ha, görüyorum.
Pek kalkmalarını çekmemiz iyi değil, yani rahatsız etmiş olmuş oluyoruz. Tamam. Kalkmadan yanaşırsak, e, hani kalkmamalarını, Özgür kalkmadan yanaşmalı.
Dur abi bir. Dur, şu anda çok güzel alıyorum.
Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama çok zor durumda. Hafif sancak yap, omuzun çıkacak. Çok güzel. Böyle devam edelim. Hocam. Yürü. Bak, fok kuşlara, kuşlar foklara, balıklar kuşlara, balıklar foklara, hepsi birbirine referans. Biri oldu mu öbürü de oluyor. Güzel.
Şu anda Karabiga'dayız. Karaburun e, denilen burnun e, hemen e, içerisinde e, bulunuyoruz. Bir mağaranın içerisindeyiz. E, giriş ağzı bu tarafta. Burada bir kol var. Burada bir tane daha kol var. Dipteki çatlak ve hemen önümüzde bir e, platform ve kumsal platform var. E, burası Akdeniz foklarının, susamurlarının, yarasaların e, yaşadığı bir mağara. Hatta bugün bir, bir kurbağa da gördük içeride. E, nasıl e, içeri girdiğini e, bilemiyoruz. E, biz burada susamuru, Akdeniz foklarını e, izliyoruz. Yaklaşık iki buçuk yıldır kameralar vasıtasıyla. E, dışarı çıktığımız zaman da nadir kuş türleri, e, denizden buraya gelirken yunuslar görerek e, geldik. E, adeta e, Marmara'nın en üst ekolojik değerlerini temsil eden e, ve maalesef son e, el değmemiş kıyı alanları e, buralar. Bak yukarısı yuva. Sistemi baştan yaratmam gerekecek, yapmam gerekecek. Bu kameranın bağlantısı arkadan, öbüründen alttan, kameranın bağlantı aparatları da farklı olacak. İşimiz biraz ters gidiyor ama yine de hazırlıklıyız.
Sadece uzun sürecek. Bu işin de böyle bir ceremesi var. Daha önce şarjlı matkaplarla deldik buraları. En doğru açıları tespit ettik. Bu kamera burayı görüyor. Öbür kamera da burayı görüyor. Şimdi yeniden yapmaya çalışacağım. Dalgayı görürse de tetiklenebiliyor. O yüzden dalgayı da çok görmemesi gerekiyor. Bu çok hassas bir ayar. Yani tam yattığı yeri görmeli ama dalgayı çok görmemeli. Yoksa hareket duyarlı olduğu için tetiklenebilir. Biraz geriye geçeyim. Muhteşem bir habitat, muhteşem. İçeride yeni izler vardı.
Çok iyi.
Çok çok taze. Bayılıyorum buraya. Ama su çok, su çok soğuk.
Kesinlikle.
<laughs>